Sarımsağın gerçek fiyatını insanlara öğretebilmek.
Samsun'un Bafra ilçesinde kilosu 10 liradan satılan ucuz sarımsağa vatandaşlar hücum etti. Kemal Paşa Mahallesi'nde sarımsağın kilosunun 10 liraya satıldığını duyan vatandaşlar sarımsak almak için sıraya girdi.
Gaziantep Araban'dan geliyor. Amacımız insanlara yardımcı olabilmek. Fahiş fiyatlara paydos. Boy boy değişmek üzere 5,5 TL'den 6,5 TL'ye varana kadar fiyatlar değişmekte. Bizim de aldığımız fiyat 6,5 lira. Maliyetimiz 7 lira. Amacımız 3 TL karıyla insanlara yardımcı olabilmek.
Gaziantep'ten 6,5 liraya aldığı sarımsağı pazarda 10 liraya satan Orhan Şahin, amacının sarımsağın gerçek fiyatını insanlara göstermek ve o fiyattan satmak dedi.
Sarımsağın kilosu sadece 10 lira.
Halde kaç lira bu sarımsak?
Halde şu andaki fiyatı insanlar tutturabildiğine 18'e 20 TL'ye kadar sarımsak fiyatı satmakta. Tabii ki amca. Sarımsak fiyatını satmakta. Biz yerinden çiftçiden yapmaktayız. Aracıyı aradan kaldırmak istiyoruz. Kilosu sadece 10 lira. Bunun köylüdeki fiyatı sadece boy boy değişmek üzere 5,5 TL'den 6,5 TL'ye varana kadar fiyatlar değişmekte. Bizim de aldığımız fiyat 6,5 lira. Maliyetimiz 7 lira. Amacımız 3 TL karıyla insanlara yardımcı olabilmek. Sadece insanların gerçek sarımsak fiyatının 10 TL olduğunu öğretmek, öğrendirmek, 30-40 liraya artık insanları aradan çıkartmak. İnsanlara hep yardımcı olmaya çalışmak istiyoruz. Çünkü sarımsak sadece 10 lira gördüğünüz gibi.